Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, bir şey değil. Ne yapıyoruz? Biz sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, uzun ara, bir aradan sonra tekrar Brawl Stars, işte tekrar kanalıma video attım, Brawl Stars diyorum. Şimdi ana bu bozulmuş. Alalım hemen. Arkadaşlar kupam yirmi yedi bin kupa, nasıl hesabım? Korktu böyle. Ne sevdiğim karakter tıkar ve böyle hesabım. Dur. En çok kupa. Ben böyle. Ha, bakın böyle. Nasıl hesabımı? üç beş karakterim var. Şimdi evet. Arkadaşlar ne istiyorsanız Göktürk oyuncu kodum Pro seksen altı. Ee, kare kodum bu. Tutabilirsiniz. İşte böyle. Oyuna başlayalım. Bakalım harita nasıl harita. Hmm, böyle. Ne oynasak? Hmm. Ne oynasak? B B. Şu B B max değil mi ya? Param yetmedi. Maxlayacağım o B B'yi arkadaşlar. Arkadaşlar burada kapı hazır video maç başlamışken kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ya zaten bedava. Lütfen olun. Allah. Oğlum ya. Demek öyle. Teker başla. Ki kaybetmek pes mi edeceğiz? Ümidimizi kesmeyeceğiz. Şimdi senin içinden geçtim. Dayıl gelsin lan karşıma. İntikam soğuk yenen yemek kardeş. Şimdi. Oo. Yanıma kim geldi? Benim de içime dolmuştu var ya onun geldi. Zınk. Ve zınk. Adam ol Leon. Burada Bibi var. Bu karakterlerin adı niye bu kadar saçma? Zınk. Ne lan, beni mi öldürecek? Öldürecek cidden.
E beleşçi, beleşçi, beleşçi ya. Bunlar sinir oluyorum. Bir pusan, bir beleşçi. Hepsine sinir oluyorum. Ya sen kimsin? Kulübe gelmiş. Arkadaşlarımda bile yoksun sen. Kimsin bana işte. Bakayım. Neydi? Bu kulüpte değil mi? Aynen bak. Hı. İyi de. Hemen kulübe geliyorlar. Şimdi. <coughs> Çok şükür. Arkadaşlar benim alerjim var, yapsıyorum. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar şarkımızı da izlemeyi unutmayın. Mükemmel. Burası bizim mahalleydi. Çok güzel şarkı. Tabii daha çok öğreneceğim şarkı var. Arkadaşımın da çok öğreneceğim şarkı var. O yüzden abartı şarkı. Ama bence güzel. Dinleyenler bilir. Oo, hadi bakayım dedik. Oy oy oy, ne oluyor ne oluyor? Zınk. Oy oy oy. Ee, can bas. Bir can. Oha. Sürekli yardım. Yiyorsa üstüme. Yiyorsa gel. Ha? Yeme yeme. Yemedi değil mi? Sen gel. <laughs> Tek attım adama. Arkadaş olabilirdi. Ama o da geç yaptı. Tam vurdum yaptı yani. Döndü işte. Dönmek arkadaş. Tabii benden. Abicim yaklaş da. Ne oldu lan? Niye mi? Ne oldu beci? Peşajım bitti. Şş, şş. Ya kaçıyor benden. Ben ona salıyorum. Adam baktı <laughs> yeniyor. Geri döndü. Bibi. Sen kötü oynadın. Sen git. Sen git kardeşim. Kasayı açıyorum bu arada. Sen git kardeşim. Başkası yollasın. Kim gelsin ki? Kim gelsek? Kim?
Olmuş. Hangisi? Okumayı özledim. Başla. Mega kutuları niye kaldırdılar arkadaşlar? Mega kutular çok iyiydi. Star hediyesi kim çok iyiydi? Star hediyesini nereden nereye? Mega kutular bir başka. Yani, yani şimdi mega kutu var. Star hediyesi var. Yani hangisi için? Yani tabi Star hediyesi mega kutudan seven var mı acaba? Bir iki kişi çıkar da yani. Onlar da yani çıkar çünkü yeni başlayan da var şimdi. Hiç mega kutu olduğu zaman hiç oynayan, oynamayan ve şimdi oynayan tabi Star hediyesi seçecek. Çünkü bilmiyor şey mega kutunun nasıl. Ama şimdi şeyin nasıl olduğunu biliyor. Star hediyesi. Hop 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 yavrum. Oğlum. Gelme lan. Ya da gel gel seni öldüreyim. Godzilla. Gel gel. Kim ölmek ister? Strike atalım, delilenmeyelim. O alanım var ya, çalılarda kimse var mı diye bakalım. O El Primo. Stop. Ultimi de alayım ultimi ya. Ha? Oh, doldurdum biraz neyse. Bir saat tıt tıt tıt. Dur, ses size az geldi. Sesini açıp şey yapacağım. Hı. Baby sat tıt tıt açacağım. Çek tıt tıt tıt. Godzilla. Hapsuyacağım. Geçti. Ya. Ya hapsayamadım. Oo, oy keşke. Oo, bana atıyordu. Oo deli. Oo, oo. Canı ko. Oğlum sen oraya gelir. Albaya fita ediyor. <laughs> Abicim. Abi ya. Oy da adam, oy da adam. Ee, ee. Gel gel. Sattı yıt yıt. Bari ben dışarı atacaktım.
Beni mi öldüreceksin o? Beni mi öldüreceksin? Beni mi? Tamam. Gel. Ya atmıştım. Birinci olacaktım. Ya kötü mü oynuyorum, iyi mi? Tabii hemen videoyu açtık. Kötüleşmeye başladım. Prolar yolladı. Supercell anlıyor mu benim videoda olduğumu, ne yap? Yani niye bunu yapıyorsun? Hop böyle bin altın. Hop böyle. Bir maxlar mı? Boş ver. Arkadaşlar bunda bir şey var. Kaldırdılar mı bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz. Bazıları biliyordur. <laughs> Gördünüz mü? O şeyinden attı, arkasından. <laughs> Arkadaşlar bak. Sen git. Şuna gelmek üzere. Ama gelemiyorum. Çünkü çok zor. Çift hesaplaşma gelmiyor. Tek yemedi. Ama şimdi buraya kadar kastıysam o kadar kasayım yani. Bu hesap Supercell I D'ye kayıtlı biliyorsun. Bir de gidiyormuş Supercell I D'ye kayıtlı olmasına rağmen. Var ya çok üzülüyorum. Bu video böyle dedim değil mi şimdi? Bunu dediğim için dedim. Bak bunu bunu yaptım. Çok boş yaptık. Babalar sözünü tutar. Minister ben dislike'cıyım kanka, sen like'cısın.
Get away from me!
Oğlum benim için geçiyorlar lan. Allah'ım. Baby. Öleceksin o. Benimki daha güzel koş. Lan bunun aksesuarı yok mu? Bassaydı ölmüştüm belki. Oğlum. Hadi lan. Gel lan gel. Gel. Hoppa, içinden geçiş. Gel.
Get away from me!
Tabii kaçan daha çok uyuyor. Neymiş? Söyle. Oo, bir daha.
Ay, hangimiz daha iyi acaba? Abicim havada kaldım ama birinci olduk. Hem de en yüksek rütbeli karakterimle. Abi sen ne iyidik ya. Bana da like atmışsın. Sağ ol kardeşim. Ya artık bir söyleyiz. on iki dakika olmuş bile. Birazdan videoyu bitirelim. Oo.
Do this if I wanted to. This is so lame.
Oo, aa, bu para mı yatırmış acaba?
Get away from me!
Beni mi alacaksın? Beni mi alacaksın? Beni mi alacaksın? Sinirlendim bak şimdi. Ona da ölme.
Don't look at me.
Tamam nasıl
This is so lame.
Ona direkt gitsin diye yaptım. Ben cimri değilim, paylaşımcıyım. Kardeşim. Kaderim buydu, ne yap? Oğlum, oğlum ölüyorum lan. Bu triplet kayıldı. Ya ne yapıyorsun? Kazeyi almışsın da ne olmuş? Kaze mi değil. Adını da unuttum. Oğlum şş, ultim gitti. Yanımdaki zaten bot mu da öldü diye hiç mi yok. Ya ona ölürsen bak. Planlayı bozsun. Senin ben kafan. Lan oğlum. Ee, <laughs> şimdiden geç. Tamam ortada duyalım. Oyda o var bu. Oo, oo, abi ben gideyim. Gel lan. Gel gel. Gel. Geleci var orada. Uy! İkiye tek. Benden daha çok yüklü geldi. Uf, nasıl aldım ama. Kabul etmesen etmesen de niye oynuyor? Sen zaten boz. İşime gelir. Tek oynadım oğlum. Eşref tek. Siz hepiniz.
Lan bugün çarşamba mı? Türkiye maçı var.
I could do this if I
Ve işte rüya var. Oo. Oo. Aa, göndermeler de göndermeler. Oo, zengin olacağız. Keşke bir sponsorumuz olsaydı. Çok boş yaptım biliyorum. Oo lan. Ey, o ses ne? Aa, box. Şey Spike. Anladınız siz. Dışkı Spike. Dışkı. Öldü mü lan? Eee. Eee. E, e.
So awesome.
Bak. Aferin. Yiğit be yiğit. Oğlum yiğit. La. Lan. Lan. Evet. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ama internet gitti. Aha ölmüşüz. Aslanım. Beni bekle oğlum. Beni bekle. Beni bekle.
I could do this if I wanted to.
Lan.
Get away from me.
Hadi lan. Oğlum adamlar yük kazandı. Öldün öldün pes. Neyse ikinci olduk. Bakalım. Ah be be be. Oğlum internetim gitmeseydi. Bibi. Öyle yok mu yapma yoksa ben iyi oyuncuyum. Az önce gel oynayışımla gördüler zaten takipçilerim. Evet arkadaşlar bu da son oyunumuz olsun. Hadi bakalım. Tabi ölmezsek. Yani biraz çok duyursak son oyunumuz. Hemen ölürsek son oyunumuz olmaz.
This is so lame.
Burst purse. Şimdi ya bir
This is so lame.
onu ben bunu kaybettim. Alamadım onu. Bazılarının çektiği yoktu yani. Olsa boş. O değil ha. İşte çıkarttırıp koştum olurdu ama işte. Aa, çalı tapıştım. Lan o alamadım ben mi? Malım. Yanında duyuyor ki atlamayayım da üstü. Hiç ulti at.
Leave me alone.
Aa, arkadaşımı yediler. Ne oluyor? Ha? Ali. Nasıl?
Ne oldu lan? Ee, ne yapayım kolum? Mesajı niye basmadım ben? Dördüncü olduk. E işte. Neyse on sekizinci dakikaya geldik. Bence video biter. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.